Evet. MultiverseLog kanalında yine yeniden karşınızdayım. Bir oynar mıyımla daha. Bugünkü oyunumuz Tile Cities. Cities bir puzzle oyunu. Böyle bloklar var. Blokları bu şekilde yan yana koyarak büyük ihtimalle neyle çevirebiliyormuşuz? QE. Güzel. Bu şekilde yan yana koyarak koyamıyorum. Bunu otomatik algılayacağım mı? Aa, bu açısı aynı değil. Okey, pardon. Tamam. Yan yana koyarak bir şehir yapmaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Böyle nasıl olur? Güzel olur. Böyle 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 şehri büyütüp daha sonra neye benzediğine bakacağız. Vay, güzel. Bak iki tane ama tren şey var. Otobüs yolu gibi bir şey var. Bunları birleştiremedim. O birazcık üzücü oldu. Ama yine de şöyle koymak istiyorum. Biraz daha böyle center'a doğru. Bunu nasıl koyabiliriz? Böyle güzel oldu. Aynen. Aa, mavi dot ne? Aa, yeşiller onlar, maviler onlar. Okey. Okey, okey. Cool. Mavi şu aşağıdaki maviyi koyduğumuzda bir tane mavi azalıyor ama sarıyla mor artıyor. Okey, buraya koymak istemiyorum. Oraya bir yolla bağlamak istiyorum birbirine. O yüzden şöyle koyacağım. Oh, bu ne ya? Ne biçim parça ya? Bunu böyle koyacağım ya. Okey. Bunu da böyle koyalım. Ah, şu bağlanır herhalde. Evet, güzel ama kırmızı taşıyor. Beğenmedim. Sevdiğim şeyler değildir bunlar. Bunu böyle koysam. Koy bakalım. Aa, kırmızı verdi vallahi. O kırmızıyı da şöyle koysam biraz geri çekebiliyor muyum? Evet. Yalnız araları aslında boşluklu bırakmak hiç mantıklı bir şey değil. Ben şu an büyük ihtimalle çok büyük bir hata yapıyorum. Yani bu hiç mantıklı bir şey değil. Hah. İşte istediğim parça buydu. Bunu böyle koyacağım. O güzel. Bir park daha verdi. Tamam, bunu da böyle koyayım. Aa, güzel. Bir park daha verdi. Lan çok parklar birbirine yakın oldu ama. O zaman parklar birbirine yakın olmasın ya.
Bunu da böyle koyalım. Güzel. Bunu böyle koyalım. Bunda da bir kırmızı yol varmış. O zaman bunu böyle koyalım. Oraya ufacık bir üçgen girecek mi abi? Orası belediyenin yeri olsun. <laughs> Belediye el koymuş olsun oraya. Ah, sevmedim. Bence ben kesinlikle çok yanlış oynadım ya şu an. Ah, bir tane daha aynısından verdi. Ama bu yaptığınız iyi bir şey değil ya. Hmm. Acaba sarılar neyi temsil ediyor? Morlar neyi? Maviler neyi? Daha çok böyle şeyde, adı neydi onun? City Skyline'da sarılar böyle endüstri alanlarını gösterir. Ulan her yer park oldu arkadaş. Maviler böyle alışveriş. Daha böyle şey. Adı nedir onun? Bir saniye cümleyi kuracağım. Önce bir kafamı toplamam lazım. Daha böyle alışveriş mekanları. İşte mor neyi temsil eder bilmiyorum. Yeşil de daha çok böyle park alanları falan temsil eder gerçekten. Tabii bu söylediğim şey City Skyline'da yani bunda aynı şey mi farklı şey mi hiçbir fikrim yok. Şöyle yapsam. Ha yo, şöyle yapayım. Oo, bir tane daha verdi. Oo, çift yol verdi. Okey. Bunu da şöyle verip şöyle birleştirebilir miyim acaba? Hmm. Belki de bir yerde kapatmam gerekecek benim bu kırmızı hattı. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an çok yanlış oynuyorum ya. Bu araları bence boşluk bırakmamalıydım. Birazcık şu aralara çalışalım. Güzel. Okey. Birazcık aralara.
Ay yo yo yo, sen çift taraflısın değil mi ya? Sen çift taraflıysan yine de böyle gel bakalım. Aa, bir kırmızı daha verdi. Okey. Bunu da böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Aşağıya doğru götürmek istiyorum ama götüremeyeceğim. Böyle koyacağım. Ne oldu? Mavi sarı yaptık. Aa, tamam. Şimdi anladım. Tamam tamam tamam. Koydukça doluyor ama bizim amacımız zaten orayı doldurmadan en büyüğü yapmak. Okey. Okey. Orayı birazcık takip etmek lazım yani. Bu sefer çok açılmayacağım alandan. Okey. Nasıl bir yer abi? Sen nereye girebilirsin ki? Şimdi bunun etrafını mesela doldurmam gerekecek. Yine hiç istediğim gibi olmadı bu iş. Evet, bunu buraya koyarsam güzel bir bağlantı yapabiliriz. Bunu da böyle koyalım. Nesin sen? Mavisin. Şöyle koyalım seni de. Seni de böyle koyalım. Öyle bir boşluğumuz olsun. Okey. Güzel. Güzel. Bize şu an yeşil ve sarı lazım. Yapma bunu bana ya. Da oğlum yolsuz ver bak, dayanamıyorum. <laughs> Basıyorum sürekli. Ha şerefsiz. Şu yeşilin etrafını doldurmam lazım biraz.
Yeşil. Çok sarı olur. Sarıyı da küçültürsek güzel olur aslında. Ha, yeşil de oluyor. Yeşil, yeşil. Güzel. Güzel. Aha, çift şeritli. Burayı istemiyorum bunu. Buraya olur. Böyle birkaç tane birden eleyecek bir şey lazım. Aa, buraya dokununca niye olmuyor? Hah. Ha, bak bunları saymıyor. Neden saymıyor acaba? Birazcık boşluk doldurma gibi oldu. Sarı, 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 sarı. Yeşil bir tane veriyor. Başka. Böyle yaparsam iki tane veriyor. Sonra böyle yapalım. Sarılar. Güzel. Wow. Mora ihtiyacım var. Çok yakın koyduk ya parkları. Bu niye almıyor ya? Kırmızı kenarları almıyor mu acaba? Yo, bunu da almıyor mesela. Ha, güzel. Şuraya girersen nasıl olur? Güzel. Hadi böyle dur. Başka sarıdan düşer. Mavi zaten yeterince düşük de şu an moru düşürmemiz lazım biraz. Hah.
Oo, çok güzel. Bayağı işimi görür bu. Başka. Oo, bu da çok güzel oluyor valla. Ama şu yolu birleştirmek istiyordum ya. Neyse olsun. Hah, böyle bir şey gelirse böyle koyarız. Güzel. Yeşil veriyor. Tamam. Hepsinden veriyor. Güzel. Of. Böyle koyalım. Sarı sarı sarı. Sarı ve mor. Mor şurada var ama buna yapışmayacak herhalde ya. Yeşil. Üçünü birden alamıyor muyuz? Yes. Çok güzel. Mor. Mor mor mor. Moru iyi düşürecek bir yere koymam lazım. Mor tek düşüyor. Buraya koyamıyorum büyük ihtimalle, değil mi? Yo, o iki düşüyor. Güzel. Mavi bir düşüyor. Mor bir düşüyor. Sarıya ihtiyacım var daha çok. Sarılar da çok. Heh, güzel. Tam diyordum ki ulan sarılar da çok kötü yerde kaldı diyordum ki burası harika. Bunu da şöyle koyayım da oyunun içine edeyim iyice. Kırmızı tam olarak ne iş yapıyor anlamadım ya ben. Herhalde birleştiriyor ya. Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Oyunun bu arada tutorial'ı falan hiçbir şey yok yani. Açıyorsun, koymaya başlıyorsun <laughs> direkt. Bunu böyle koyalım. Sarı, sarı, mavi. Bunu böyle koyalım o zaman. Bunu böyle koyalım. Aa, oo, çok güzel. Biraz daha yeşile ihtiyacımız var.
İstediğim gibi değil ya. Yani çok kötü olacak ama. Şöyle koyayım. İkisini saymıyorum ya. Anasını satayım. Bunu nereye koyacağız ya? İki düşürüyor. Ah. Yanlış yere koydum. Tamam, sarı düşürüyor. Heh, bir sarı bir yeşil. Güzel. Perfect fit yaptı. Vay. Güzel. Perfect fit buraya aslında çok güzel olurmuş da o. Güzel. Şöyle birazcık uzatalım bunu. Böyle yapalım. Çok iyi. Bunu da böyle yapalım. Harika. Bunu da böyle yapalım. Şimdi şuraya oturur mu bu? Çok güzel oturdu. Bunu da şöyle oturtalım. Yine bir mora ihtiyacım var. O ne kadar çok kırmızı vardı. Bunları böyle koyabiliyor muyum? Mor mor mor. Tamam, mor. Hadi mor. Güzel. Mesela bu tarafı almıyor nedense. Okey. Güzel. İnanılmaz darma duman bir şehir oldu ya.
Güzel. Mora ihtiyacım var biraz. Çok iyi. O 100 puan yaptık. Mora ihtiyacım var yine. Oo, burası çok güzel gitti ya. Vallahi çok güzel gitti de sarıya ihtiyacım var şimdi. Sarı mor şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Çok güzel. Şimdi yeşile ihtiyacım var. Uf, çift sarı veriyor. Bunu kaçırmam abi. Buraya koyalım. Ha, bitti mi ya? Ah, yeşil dolmuş ya, görmedim. Neyse. 114 puan yaptık vallahi. Güzel. Bunu bu kadar oynayacağım ya. The Cities yani tatlı bir bulmaca. Açıkçası hani yani yalan söylemeyeyim, hani şimdi bu tarz oyunlar böyle bilgisayar gibi büyük platformlarda olunca birazcık hor görülüyor yani, çok oynanmıyor. Kapanıp geçiliyor hani. Yani eğer hani boş vaktim var ya işte birazcık zaman öldüreyim. Ya bu da güzel bir oyunmuş diye düşünürseniz bir açıkçası şans verebilirsiniz. Fena bir oyun değil, eğlenceli. İşte puzzle, klasik hani. Bu şekilde dizmece yani. Birazcık ben başta tabii ki de kötü oynadım. Mesela bu kırmızı hatları biraz daha böyle üst üste oturtunca daha güzel oldu bence. Yani şunun gibi. Kesinlikle daha güzel oldu. Bence bir şans verebilirsiniz. Bir de ne kadarmış onu söyleyeyim hemen.
The Cities 6 lira 20 kuruş. Yani Steam'de 6 lira 20 kuruş. İsterseniz açıp bir şans verirsiniz. Ha, ben oynar mıyım? Ben burada oynadığım kadar oynayacağım işte. Daha fazla ben de üstüne gitmem. Telefonda olsaymış aslında belki de vardır, bakmadım. Telefonda olsa güzel oyun yani. Tam böyle vakit geçirmelik bir oyun. O bakımdan güzel yani. Benim hoşuma gitti. Aa, bunu buraya koyamıyor muyum ya? Hmm. Şöyle koyalım bence. Ki bunu böyle koyabiliriz. Hmm. Çok istediğim gibi olmadı ama. Sen nereden çıktın ya? Nasıl bir... The Cities <laughs> alıp oynayabilirsiniz. Birazcık dalıp götürüyor vallahi insanı. Bu oynar mıyımdan bu kadar. Abone olup güzel yorumlar yazmayı hatırlatıyorum. Videoyu da beğenin lütfen. Haydi bay bay. Görüşürüz.